Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun adı League of Legends arkadaşlar. Altın Elo'da, Elo Hell'de, Cehennem Elo'da arkadaşlar çırpınıyoruz. Bugün arkadaşlar midde Xerath aldık. Bakın görüyorsunuz takımımızda plat da var, gümüş de var. Öyle bir Elo'dayız. Allah kurtarsın diyelim. Allah kurtarsın. Bakalım neler yapacağız. İnşallah kazanırız. Şimdi oyuna geçelim. Şunu alalım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şuraya vardığımızı atalım. Evet. Şuraya W'yu atalım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Aslında E mi açsaydım ya?
Sonsuzluğun eşiğinde duruyorum.
Durumu kişiselleştirme. Seni
Flash'ını aldık, güzel. Lan sen de mi flash attın? Oo, ilk kanı ben aldım. Çok güzel oldu bu ya. Çok güzel oldu bu. Yalnız bizde iki flash gitmiş.
Minyonlar harekete geçti.
Bizde iki flash gitmiş. Aslında B'ye atsak iyi olurdu da. Maalesef B'ye atamayacağız. Minyonlar geliyor. Neyse 400 gold'umuzu aldık. Kanka şunu bir ye. Yemedim. Hayır. Abi Xerath'ta da farm alması var ya. Çile ya. Lan o nasıl bize denk geldi ya. Ayıkamazsın. İsme bak adamın. <laughs>
Bir rakip katledildi.
Adamın ismine bak. Farm alamıyoruz. Oo, onu yedin mi? Onu yedin mi kanka? Gel hadi. Gel hadi zıpla. Güzel. Güzel. Onu da yedin. Güzel, bunu da yedin. Güzel, bunu da yedin. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
olmalı.
Çabuk çabuk çabuk. Midem bulandı demiş. <laughs> Acaba kendisine mi diyor? Kendisine dedi herhalde. Flashlar falan leş gibiydi. Gelmedi. B atmamız lazım. Teleport da girebilirdik aslında ya. Teleport. Aman aman aman. Kanka. Yürü git.
Takımından biri katledildi.
Burayı bekleyeceğim arkadaşlar ya.
Rakip 2-7.
Yalnız rakip nasıl ikiliyor ya. Hem de Senna. Senna kasarsa. Senna çok güçlü. Onu fark ettim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Manamız yok. Manamız yok. Şurayı itmemiz lazım ya bir an evvel. Bir an önce itip gitmemiz lazım da. Bu bana girebilir. Neyse gideyim ya. Maalesef minyon kaçıracağız. Kuleden hasar da yedi. Barışcan. Az önce buna KFC dediler ya. Neredeydi o? Kimdi?
Tahtım için.
Ha şu Zeliha, Zeliha. KFC, Barışcan sen misin falan. Ulan KFC'nin bu eloda ne işi var? <laughs> Kanka kafana yersin.
Takımından biri katledildi.
Çok kötü ya. 4'e 4 olduk.
Takımından biri katledildi.
Baksana. Baksana Zeliha. Zeliha hiç iyi değil ya.
Seriye bağladı.
Ne yapıyor ya bu? Ne yapıyor? Bu adam Gold'da oynamaması lazım ya. Kafasına yer mi? Hadi be. NOCTURNE güzel flash attı. <laughs> Altın elo delirmeceler. NOCTURNE tilt olmuş herhalde ya. Çar'ın kolu kalkmıyor ya. Alamadım. NOCTURNE kanka. Güzel flash attın la, bir tane daha at. Ah be. Acele ettim ya. Neyse Blue'umuz var. NOCTURNE sağ olsun. Kanka simgeyi gösteriyorsun da yani 0-1'sin. Gerçi takımın çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Takımın çok iyi. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Aa güzel.
Bir rakip katledildi.
Güzel, bizim bot kill aldı.
Güzel. Şurayı itip B atmak istiyorum da. Katarina da yani. Katarina da tam böyle öldürmelik ya vallahi. <laughs> W ile Q tutturursam alırım ben bunu ya. Tuttu. Tuttu. Allah be, Allah be. Iy. Leşledik. <laughs> Leşledik. Keşke flash atmasaydım ya. Şurada mı acaba? Bak. Çok kötü flash attım ya. Şurayı da itsem.
Takımından biri katledildi.
Şurayı da itsem.
Buraya kadar.
Çabuk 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 çabuk. Tamam, B atmam lazım. Canlara bak ya.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Rakip ikiledi. Solomuz 2'ye 2. Jungle ve bot çok kötü ya. Özellikle ADC ve jungle. Braum'a bakan yani. Botumuz çok kötü. 1-3, 2-4. Jungle da çok kötü.
Takımından biri katledildi.
Ölme artık ya, ölme ya. Oha ya, yediğimiz hasara bakar mısın? Şu adamlara tilt oldum ben ya. Şu, şu, şu. Bunlarla nasıl kazanacağız bilmiyorum. Viego, Viego.
Takımından biri katledildi.
Katarina kill aldı. 1-1 oldu.
Sihrin sırlarına sadece ben.
İşimiz çok zor. İşimiz çok zor ya.
Bana boyun eğ.
Adamın içine doğuyor ya.
B mi atsak? Nasıl yapsak ya? Ölmeyin abi, çıkın. Kata yok, kata yok. İnşallah soloya falan gitmemiştir. Hemen gitmemiz lazım. Alırsın lan, alırsın lan.
Rakip aman vermiyor.
Helal lan, aldı.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Abi bot çok kastı ya.
Takımından biri katledildi.
Valla top lane ve ben oynuyorum.
Kulen yerle bir oldu.
Başka oynayan yok. Jungle yok oyunda. Botumuz leş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Top lane'i aldık ama bot gidiyor ya. Bot gidiyor. Nasıl yapsam? Nasıl yapsam? Nasıl yapsam?
Rakip seriye bağladı.
Asist alabildik. Asist alabildik. Senna öldü ama. Hadi yat aşağı, yat aşağı. Lan flash falan atıyor bu, ne yapıyor?
Takımından biri katledildi.
Ya kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Lan öl! Ölsün o, ne olur ya. Güzel vurdum, çok güzel vurdum ama. Abi Katarina ölmedi ya. Valla bilmiyorum, bu takımla işimiz var ya. Abi Katarina nasıl ölmedi? Bir can mı kaldı orada ya? Geliyorum ona, geliyorum. Allah. Allah buraya ward atmıştı. Burası wardlı, burası wardlı. Senna çok vuruyor ama çok da yiyor benden ya. Benim B'ye atmam lazım. 1200 altınımız var. Zhonya lazım bana. Şey çok tilt oldu. NOCTURNE bana çok tilt oldu. Öldü o ya.
Rakip aman vermiyor.
Bunlar ne yapıyor abi? Bunlar ne yapıyor ya?
Rakip durdurulamıyor.
Yok. Yok ya. Bu adam nasıl tutacağız ya? Leşler ya. 1-5 ya. Kesin Viego deniyor bu adam ya. Sana ya. Bunları nasıl tutacağım ben abi buradan?
Solo'da ne oluyor?
Taş üstünde kalmasın.
Takımından biri katledildi.
Katarina free win alacak ya Katarina. Adam free minyon alıyor. Free oyun alacak. Burada ne oluyor?
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
2'de 2 güzel güzel. 2'de 2 bot gidiyor ya. Ya bot sizin ben.
Kulen yerle bir oldu.
Zhonya almam lazım. Mecbur. Şu parçayı alalım.
Gece giden yolda ilerliyorum.
Takımından biri katledildi.
Çok kötüler ya. Ve benim takımımdalar. Bari karşı takıma gitseler de. Ah, onu da yeseydi çok güzel olacaktı. NOCTURNE bana R atacak. Yani zor. Çok zor maç.
Kulen yerle bir oldu.
5v2 League of Legends kazanılmaz ya. Zor. Abi ne yapıyorsunuz burada? Bekliyorsunuz ya. Aşağıda ne oluyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bize geldi. Vur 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 vur.
Katledildi.
Vur aldık vur. Ben iyi vuruyorum ya. Ben. Güzel güzel. Burada biri var mı? Ulan. 4'te 4 aldı lan adam. <laughs>
Takımından biri katledildi.
4'te 4 aldı adam.
Şimdi eğilebilirsin.
Geliyorum. Öl kanka öl. Ne dilendin. Çok güzel. Çok güzel oldu burası. Çok güzel oldu.
Katliam.
Çevirdik lan. Adam 4'te 4 aldı lan. Ölmemem lazım. Zaten kasmış adamlar. Şimdi ölürsem iyice ilah olacak. Dakika 18. Ejder. 30 saniye ejder. Ejder almamız lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ejder almamız lazım. Çok güzel vuruyorum. Çok güzel vurdum yine. Neyse. Ejder'e gel. Ejder'e gel. Benim ölmemem lazım. Ölme abi. Ölme abi.
Ölme abi ya abi, midi falan açacaklar ya. İşimiz çok zor ya. İşimiz çok zor abi. Ejderi aldılar. Yapacak hiçbir şey yok. Hayır hayır hayır. Çık çık çık. 1.5K var üzerimde, gitmem lazım. Benim arkadan vurmam lazım abi. Benim arkadan vurmam lazım. Bayağı bir gerildim, bu nasıl maç ya. Baron var bu arada. İnşallah baronu almıyorlardır. Benim ölmemem lazım. Katarina'ya öldük ya. Zhonya almıştım, unuttum ya. Zhonya almıştım. Bu adam burada, bu adam burada, iki kişiyle savaşıyor. Bizim takım nerede abi? Vur şuna ya. Kes şunu artık. Sonunda lan. Yalnız oyunu bitirdiler. Ya verelim mi ya? Verelim mi şu? Şu maçı verelim. 6-1 oynuyorum, yeniliyorum abi. Ne yapacağım ki ben bunlara? Ne yapabilirim yani? Size ne yapabilirim? Ya bunlara ben ne yapabilirim ki? Kata bile kastı. Ya karşıda 2-5 adam var. Şu adam bile yani kule mule aldı. Bir şeyler yaptı. Çok kötüler ya. Şu yakala. Çok güzel işte bu. Baron almamız lazım. Baron almamız lazım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buna gir, buna gir, buna gir. Nerede bu? Heh. Burada. Al bunu, al bunu. Flash attı. Buradan geliyorlar. Abi burayı korumamız lazım ya. Abi botu ben mi tutayım ya? Hasarı veren benim zaten. Şimdi bak top lane'de bir... Yok.
Takımından biri katledildi.
Yok. Yok. Yok abi. Bakın. Öldü.
Ya ne yapayım ben?
Seriye bağladı.
Lane mi tutayım? TF'ye mi katılayım?
Bir rakip katledildi.
Leşsiniz ya. Ölme, geliyor buradan geliyor buradan geliyor, ölme. Abi bot gidiyor ama.
Kainatı bir
İnsanın oyun oynayası gelmiyor insanın ya.
apaçık.
Ne yapacağız şimdi? Öldü, öldü. Şimdi bizimkiler ölecek.
Takımından biri katledildi.
Ya yok yok. Solo gidiyor.
Bir rakip katledildi.
Solo gidiyor, solo. Tamam, teleport attı. Bot gidiyor, bot gidiyor. Teamfight'a mı gideyim? Botumu iteyim. NOCTURNE bana R atıyor, onu mu tutayım? Ne yapsam bilmiyorum ya. Ölme orada, ölme orada. Çık. Çık oradan, çık oradan.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Çık abi çık. İnhibitör de devreye girdi, çık. Baksana NOCTURNE bana zıplıyor direkt.
Takımından biri katledildi.
NOCTURNE direkt bana zıplıyor ya. Öldü, öldü. Hadi o da ölsün.
Düşman
Ölsün, ölsün, ölsün. Lan vuramadım, tutturamadım.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel aldık.
2'de 2.
Baron, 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 baron. Aldık abi, aldık. Çok güzel. Ben uzak kaldım orada, vuramadım ama. NOCTURNE beni salmış orada, boşuna Zhonya bastım ya. Öleceksin kanka. Ölecek şu adam ya. Ben de öldüm. Alalım bunu, ne olur bunu alalım. Öldük. Alamayacağız yani. Alamayacağız. Şuna vurayım. Aldık mı? Ne olur alalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bizde lan bu maç. Abi şuna bak. Sanki Challenger'da oynuyoruz ya. Oynadığımız elo altın ya. Gelen adamlara bak. O kadar eşit değil ki takımlar. Her an her şey olabiliyor ya. <laughs> İnşallah alırız. Baronumuz var. Samira kanka sen öleceksin. Yaklaşma ya. Bu da burada.
Ben de, ben de, ben de. Sen bir ölür müsün? Sen bir ölür müsün artık? Çok güzel. Lan! Ulan Katarina, ulan Katarina. Çok iyi, çok iyi. Aldık lan.
Bir rakip katledildi.
Aldık, aldık, aldık. Çok güzel.
2'de 2.
Gir abi. Şuna, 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 şuna. Kule, kule. Çok güzel Viego, Viego. Abi Sion çok iyi oynuyor ya. Helal lan.
Takımın bir kuleyi yerle
Sion honorun benden lan. Katarina flash falan attı lan bana orada. Buraya, buraya, buraya. Aldık ya. Oyun döndü arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir
İnşallah döndü oyun. Orada ward varmış, adam direkt üstüme atladı benim ya. Burayı görüyormuş.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Uzak görüşle alsam yoksa bunu da alır mıyız? Bunu da alır mıyız? Buraya. Bence zorluyor muyuz acaba ya?
Buraya kadar.
Katarina kesti. Katarina kesti. Zorladık. Zorladık. Katarina ölür mü? Öldü. Güzel. Güzel. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Zorladık abi. Orada bir tık zorladılar bizimkiler. NOCTURNE beni bozuyor ya. Sürekli R atıyor. Bu oyun bizde ya. Bu oyun bizde. <laughs> Bu oyun bizde. 12-12 olmuş lan. Şu adam bile kastı ya. Bana mı geliyor?
Takımından biri katledildi.
Evet, öldü. ADC'sini öyle ortalıkta gezersen. Neyse, en azından Senna'yı kesip öldü. O yüzden bir şey demiyorum. Ya zaten genelde bir şey demedik adama da. Bu ne yapıyor abi? Bu ne yapıyor? Ya.
Rakip seriye bağladı.
Bunlara ne yapacaksın ki? NOCTURNE bana R atacak direkt. Benim o yüzden kendimi korumam lazım. Samira'nın ölmesi lazım soloda. Samira'nın soloda ölmesi lazım. Viego nereye gidiyorsun kanka? Allah Allah, adam soloyu itiyor işte. Arkanda.
Buraya kadar.
Öldü, öldü, öldü. Öldü.
Bir rakibi katledildi.
Öl sen de. Lan asist alamadık.
Katledildi.
Buralarda birileri var mı? Aha, botum. Midiyi tekliyoruz. Bitti lan, bitti lan oyun. GGVP. Sion honoru hak etti. Güzel, kazandık. Kazandık ya. Vallahi kazandık. Oyunu biz tuttuk arkadaşlar. Zorla kazandık ya. Zorla Zeliha'ya oyun kazandırdık ya.
Honorumuzu verelim. Sion honoru hak etti. Beni geri düşürdüler. Yani o yüzden hasarımız düştü. Ama yapacak da bir şey yok. Oyunu biz tuttuk ya. Sion'la biz tuttuk oyunu. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gold Elo'da, Altın Elo'da çırpınıyoruz. Cehennem Elo'dayız. Bir çıkıyoruz, bir düşüyoruz. Asansör gibiyiz. Bakalım neler yapacağız. Çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.